Charles Edmund Cullen, 16 yıllık hemşirelik kariyeri boyunca 40 hastayı öldürdüğünü itiraf eden Amerikalı bir seri katildir. 22 Şubat 1960'ta West Orange, New Jersey'de doğdu. 8 çocuğun en küçüğü olan işçi sınıfı İrlandalı Katolik bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Bir otobüs şoförü olan babası, o henüz 7 aylıkken 17 Eylül 1960'ta öldü. Cullen çocukluğunu sefil olarak nitelendirdi ve kız kardeşlerinin erkek arkadaşları ve okul arkadaşları tarafından sürekli olarak zorbalığa uğradığını iddia etti. Henüz 9 yaşındayken bir kimya setinden kimyasallar içerek intihar girişiminde bulundu. Çocukluğu boyunca zihinsel dengesizlik belirtileri gösterdi. 1977'de annesi bir trafik kazasında öldü. Bu olay zaten sorunlu olan Cullen'i harap etti. Bir yıl sonra liseden ayrıldı. Bir süre sonra Charles Cullen ABD donanmasına katıldı. Woodrow Wilson denizaltısında görev yaptı. Astsubay rütbesine yükseldi ancak su altı yaşamıyla baş edemedi. Sık sık meslektaşları tarafından zorbalığa uğradı. Cullen, füzelerin kontrol görevini yaparken bir memurun onu cerrahi maske ve eldiven taktığını fark edince disiplin cezasına çarptırıldı. Başka bir gemide göreve transfer edildikten sonra Cullen intihara teşebbüs etti. 1984 yılında Deniz Kuvvetleri'nden tıbbi olarak taburcu edildi. Donanmadan ayrıldıktan sonra Cullen hemşirelik öğrenmek için Mountainside Hospital Hemşirelik Okulu'na katıldı. 1986 yılında okuldan mezun oldu. Cullen hemşirelik kariyerine St. Barnabas Tıp Merkezi Livingston'da yaptı. Orada çalışırken birkaç hastayı öldürdü. Haziran 1988'de bir hastaya aşırı dozda ölümcül ilaç verdi. Hastanede bulunan serum torbaları ile ilgili soruşturma şüpheli olarak Cullen'ı işaret etti. Ancak delil yetersizliğinden dolayı aleyhinde herhangi bir işlem yapılmadı. St. Barnabas'taki görevinden istifa ettikten sonra Warren Hastanesi'ne katıldı. Orada çalışırken aşırı dozda digoksin vererek 3 yaşlı kadını öldürdü. Eylül 1993'te hastanedeki bir kanser hastası Cullen'in atanan hemşiresi olmamasına rağmen kendisine bazı ilaçlar enjekte ettiğinden şikayet etti. Cullen hastane tarafından yürütülen yalan makinesi testini geçtiği için suçlamalar reddedildi.
Cullen'ın bir sonraki işyeri Hunterdon Tıp Merkezi'ydi. Hastanede 5 hastayı aşırı dozda digoksinle öldürdüğünü itiraf etti. Warren Hastanesi ve Hunterdon Tıp Merkezi'nde çalışırken depresyon tedavisi gördü. Daha sonra Özgürlük Hemşireliği ve Rehabilitasyon Merkezi'nde çalıştı. Orada bir hastanın ölümünden suçlu bulundu. Mart 1999'da Charles Cullen, Lehigh Valley Hastanesi tarafından işe alındı. Orada çalışırken bir cinayet işledi ve bir başkasına da teşebbüs etti. Daha sonra oradan da istifa etmek zorunda kaldı. Cullen, St. Luke's Hastanesi Bethlehem'de hastanenin kalp bakım ünitesinde çalışırken 5 hastayı daha öldürdü. Ocak 2000'de Cullen intihara teşebbüs etti. St. Luke'daki meslektaşları atık torbalarında ilaç şişeleri görünce şüphelendi. Haziran 2002'de Cullen istifaya zorlandı. İş arkadaşlarından 7'si Cullen hakkında bölge savcısına şikayette bulunmasına rağmen dava delil yetersizliğinden düştü. Eylül 2002'de Cullen, Somerset Tıp Merkezi'ne katıldı. 2003 yılının ortalarında 13 hastayı öldürdü. Suçların sıklığı arttıkça yetkililer şüphelenmeye başladı. Bilgisayarlı kayıtların incelenmesi Cullen'ın hastaları için reçete edilmeyen ilaçları talep ettiğini ortaya çıkardı. Son kurbanını Ekim 2003'te hastanın düşük kan şekerinden öldürülmesiyle ortaya çıktı. Polis, iş arkadaşı Amy Locker'ın yardımıyla Cullen'ın suçlarıyla ilgili kanıtlar topladı. Bir ay süren soruşturmanın ardından Aralık 2003'te tutuklandı. Suçlamalar, Rahip Florian Gall'ı öldürmek ve Jin Qiankan'ı öldürmeye teşebbüs etmekti. Tutuklanmasından sonra Cullen daha önceki suçlarını itiraf etti ve toplam 40 kişiyi öldürdüğünü söyledi. Mahkeme işlemleri sırasında Charles Cullen, suçları için ölüm cezası talep etmekten kaçınmaları şartıyla yetkililerle işbirliği yapmayı kabul edeceğini söyledi. Suçları hastaların acılarına son vermek için işlediğini, ancak soruşturmalar kurbanlarının hepsinin ölümcül hasta olmadığını gösteriyordu. Hastaları acı çekmekten kurtarmak istediği iddiaları mahkeme tarafından reddedildi ve Charles Cullen cinayetlerden suçlu bulundu. Şu anda 100 yılı aşkın bir süredir şartlı tahliye olmaksızın müebbet hapis cezası çekmektedir. Charles Cullen davası, sağlık çalışanlarının şüpheli davranışlarını bildirmek için uygun bir yasal çerçevenin olmadığını ortaya çıkarmıştı. Bu davadan yola çıkarak Amerika Birleşik Devletleri'ndeki 35 eyalet hastanede yatan hastaların güvenliğini sağlamak için yasalar çıkardı.